Herkese merhabalar. Geldi çattı arkadaşlar Merkür Retrosu. 3 ayda bir yapılı olan ve yaklaşık da 3 hafta süren Merkür Retrosu'na başlıyoruz. 19 Nisan itibariyle Merkür yavaşlamaya başladı arkadaşlar. İşler yavaş, istediğimiz hızda yürümüyor. Bazı şeyleri tamamlamakta zorlanıyor olabiliriz. Tabii klasik elektronik aletleri almayacağımız, yeni elektronik alet almayacağımız zamanlar sadece araştırıyoruz. Geçmişte alıp şimdi tamir ettirebilirsiniz varsa böyle durumlar. Veyahut da tabii Merkür bir tek elektronik alet değil, daha çok şeyle de ilgili, yazışmalarla ilgili, anlaşmalarla ilgili tam da retro Uranüs'ün ucundan itibaren başlıyor. Tam değecekti derken ucundan itibaren retroya başlıyor. Bu yüzden <clears throat> anlaşma iptalleri çok fazla yaşayabilirsiniz. Ama mesela daha önceden bir iş başvurusu yaptınız ve retroda geri geldi. Hemen kabul edin. Ama daha önceki retroda mesela bir işe başvurdunuz, şimdiki retroda geldi, kabul edin. Ama bugünlerde iş başvurularına dikkat edin, yapmayın. Daha çok yarım kalmış işlerinizi tamamlamakla ilgili gündemleri yapabileceğiniz, yazı yazmak, anlaşma yapmak, daha önceden Merkür düzdeyken yaptığınız anlaşmalar, başladığınız yazıları Merkür Retrosu'nda çok çok daha hızlı bitirebilirsiniz. Tabii Merkür'ün retro olmuş olması eskiden gelen bilgi, geçmişteki bilgilerin gelmesi, geçmişte iletişimde olduğunuz insanların geri gelmesiyle alakalı. Bir de tabii alakalı olduğu konu boğada olduğu için parasal mevzuları çok barındırıyor. Sabit işleri çok barındırıyor. Lükse düşkünlüğü çok barındırıyor. Gibi durumlar söz konusu olabilir. Parasal gündemlerinizi, alacaklarınızı Merkür Retrosu'nda verdiyseniz Merkür Retrosu'nda geri alabilirsiniz parasal konularla ilgili. Veya işte bir şey satın almak, Merkür Retrosu'nda karar verdiyseniz evet Merkür Retrosu'nda alabilirsiniz. Daha önceki Merkür Retrosu'nda, ama düzdeyken karar verdiyseniz yine alabilirsiniz. Ancak bugünlerde şimdi gittim bir ev seçiyorum ve şimdi bugün bunu almak istiyorum dediğiniz noktada bence 3 hafta bekleyin. Bir şey kaybetmezsiniz. Belki de çok fazla şey kazanabilirsiniz. Çünkü bu bir enerjidir. Bu enerjinin işleyişidir. O yüzden bence böyle olmuş olması çok daha faydalı. Tabii tam Merkür Retrosu Uranüs'ün ucundan dönüyor.
Dikkat etmek lazım. Şok edici olaylara dikkat etmek lazım. Şok olmamaya, fevri davranmamaya, parasal konularla ilgili fevri davranabilirsiniz. Tabii bir de ay kapanan fazla da olduğu için, balzamik fazla olduğu için özellikle şans, bereketle ilgili, verim almakla ilgili biliyorsunuz 20 Nisan'da da benim bu videoyu çektiğimin ertesi günü yarın da bir tutulma var. Bir hikayenin de bitmesinden bahsediyor. Retrolarda tam da aslında bitirmekle ilgilidir. Bir kapanışla ilgilidir. Bu daha çok parasal, maddi anlamdaki girişimlerinizin belki de sonuca bağlandığı, sonlandığı anlamını da taşıyor olabilir sizin için. Bu da elverişli tabii eğitimler, şansla ilgili tutulmalar videom vardı. Onu izleyebilirsiniz. Burçlara göre yorumladım. Birazdan tabii ki Merkür Retrosu'nu da burçlara göre yorumlayacağım. İkisini birleştirip belki hayatınıza bir yorum katabilirsiniz siz de. Çok karışık olmaması için tek videoda toplamıyorum. Karma karışık olur o zaman. Bilmeyenler için özellikle ayrı ayrı çekiyorum ki sizler için anlaşılması daha kolay olsun. Merkür Retrosu Boğa'da geri gittiği için finansal konularla çok alakalı. Tabii Ay da kapanış fazında retro başladığı için dediğim gibi bazı sonlanmalarla ilgili, zaten tutulmada 29 derece olduğu için o da bir bitişten bahsediyor. Yani hayatımızda aslında bence eskiye bir perde çektiğimiz, artık eskiyi görmekten vazgeçtiğimiz, burada Merkür Retrosu süresince de bunun analizini belki yapacağız ve parasal konularla ilgili, maddi konularımızı ilgilendiren özellikle konularla ilgili geçmişe bir sünger çekip belki de yeni hayatımıza bakmak üzere 3 hafta sonra yola çıkacağız gibi geliyor bana. Plüton'un da Kova burcunda olmuş olması zaten dijital olan her şeyle ilgili ya da özgürlükle ilgili, sosyal özgürlükten ve sosyal gelirlerin özgürlüğünden bahseder Plüto. 11. evin konusudur. Burada sosyal özgürlüklerimizi kazanmakla ilgili, maddi sosyal özgürlüklerimizi kazanmakla ilgili de bence bu retro bizim işimize çok yarayacak ve geçmişe bir sünger çekeceğiz. İlk giriş anında Palas'la olumlu açıda planlar yapacağız bence. Bu dönemde plan yaparak başlayacağız bu işe. Neler yapabilirim? Geçmişime bakacağım. Tabii enteresan birçok durum var. Venüs deklinasyon dışı, Mars deklinasyon dışı teknik oldu. Evet. Yörüngenin dışına çıktı arkadaşlar Venüs ve Mars. Zaten Mars uzun süredir dışındaydı. Bu retro ile birlikte o da yörüngenin dışına çıktı ve bu bize deklinasyon dışı demek kontrol edemediğimiz kadar çok demek.
Ama tabii bizim kendi natal haritamızda kontrol edemediğimiz kadar çok olumlu mu, olumsuz mu etki veriyor? Ona bakmak lazım. Ama dediğim gibi Merkür'ün retrosu bize ilginç bir gündem getirecek arkadaşlar. Şimdi burçlara göre yorumlayacağım. Yükselen koçların ikinci evinde Merkür retro yapıyor. Para alacakları ile ilgili bazı eski gündemler ortaya çıkabilir ve hedeflerini gerçekleştirmekte olumlu fırsatlar yakalayabilirler. Daha çok paraları ile, maddi hayatları ile ilgili bazı gündemler geri gelecektir yükselen koçların. Yükselen boğaların ise birinci evinde retro yapıyor. Kendi hayatlarını ilgilendiren konularla ilgili eski gündemler ortaya çıkabilir. Bazı gündemler kendilerinin belki de yapmak istediği, daha önce yapmak isteyip de yapamadığı gündemler tekrar ortaya çıkabilir. Yükselen ikizlerin 12. evlerinde retro meydana geliyor ve onların da daha çok ruhsal hayatları ile ilgili, hastanelerle ilgili yarım kalmış işleri varsa onları tamamlama fırsatları verebilir gökyüzü onlara. Yine yükselen yengeçlerin 11. evinde meydana geliyor retro. Onların daha çok sosyal hayatları ile ilgili, özgürlükleriyle ilgili, özgürlüklerini elde etmekle ilgili, sosyal medyadan para kazanmakla ilgili bazı gündemler ve fırsatlar tekrardan önlerine çıkabilir denilebilir. Yükselen aslanların kariyer evlerinde meydana geliyor. 10. evlerinde retro ve daha önceden hedeflerini tutturmakla ilgili, hedeflerini gerçekleştirmekle ilgili geri gelen fırsatlardan bahsediyor. Kariyer hayatları ile ilgili belki bir işe başvurdular ve o daha önceden hiç dönmeyen bir firma onlara geri dönüş yapabilir. Yükselen başaklarınsa 9. evlerinde meydana geliyor. Daha önceden gitmek istedikleri yolculuklar varsa, üniversitelerle ilgili durumlar varsa yarım kalmış işlerini tamamlamakla ilgili bazı fırsatlar çıkacaktır karşılarına denilebilir. Yükselen terazilerin 8. evlerinde ve ortaklı gelirler evi burası ve onların daha çok ortaklarından ve eşinden kaynaklı veya banka kredisi, daha önce kredi onay vermemişti ve şimdi retro başlamasıyla birlikte bir kredinin onaylanması, eşinin gelirinin belki eskiden kalmış, daha önceden anlaşamadıkları bir gelirin gelmesi veyahut da ortaklarının Belki ortaklarından bir alacakları vardı, onu almakla ilgili artık siz hani kendi hayatlarınıza burayı uydurabilirsiniz. Ama sizin daha çok ortaklı gelirlerden kaynaklı mevzularınız var. Ve yükselen akreplerin 7. evlerinde evlilikleriyle ilgili, eşleriyle ilgili yarım kalmış bir durumu tamamlamakla ilgili bazı gündemler meydana gelebilir. Yine yükselen yayların 6. evlerinde onların daha çok iş hayatlarıyla ilgili, günlük rutin hayatlarıyla ilgili yarım kalan işlerini tamamlayabilirler. Temizliğe <laughs> başlamıştınız ve onu tamamlayabileceğiniz fırsatlar vardır. Bu temizlik her türlü anlamdaki temizlikten bahsediyorum. Günlük rutin hayatlarını ilgilendiren bazı yarım kalmış durumları tamamlamak için fırsatlar verecektir bu 3 hafta onlara. Ve yükselen oğlaklara gelince yükselen oğlakların 5. evlerinde eski sevgilileri gelebilir. Çocuklarının yarım kalmış bazı işlerini tamamlamak için fırsatlar gelebilir. Borsada daha önce kaybettiğiniz paraları bu dönemde geri alabilirsiniz arkadaşlar. Yine <clears throat> yükselen kovaların 4. evlerinde onların da yarım kalmış evle ilgili durumları varsa, bir tamirata başladınız ve tamamlayamadınız, onu yapabilirsiniz. Veyahut da işte ev yaptırıyordunuz, bu dönemde evinizi tamamlayabilirsiniz. Veya ailenizle ilgili anlaşmakla ilgili sorunlar, köklerinizi ilgilendiren anlaşma sorunları vardı. Bu anlaşmayla ilgili durumları da tekrardan bu dönemde çözebilirsiniz. Ve yükselen balıkların 3. evinde meydana geliyor ve onların yarım kalmış eğitimleri varsa onları tamamlayabilirler. Ayrıca aileleri, akrabalarıyla, kuzenleriyle, yakın çevreleriyle, komşularıyla ilgili bazı anlaşmazlıkları varsa bu dönemde çözecek fırsatlar çıkacaktır karşılarına denilebilir. Tüm burçların ki böyle arkadaşlar. Uranüs ile Merkür'ün tabii ki bir arada olmuş olması Uranüs'ten çok fazla enerji alacaktır ve bu tamamen teknolojidir, dijitaldir, özgürlüktür, hızdır, fevriliktir ve tabii ki Merkür gibi o da anlaşmadır. Biri yüksek oktav, biri düşük oktav. Bence dijital olan her şeyle ilgili yarım kalan her şeyi tamamlayabileceğiniz bazı fırsatlar var hepimizin hayatında. Yani ucundan dönecek kavuşumdan. O yüzden 2 derece var aralarında retroya başladığı anda. O yüzden bazı anlaşmaların geri gelmesi, bazı belki fırsatların kaçırılması gibi de olabilir. Tabii sizin haritalarınızda nasıl destek verecek onu bilemiyorum ama bazı fırsatların kaçırılması ile ilgili de gündemler verilebilir ya da eğer olumlu açıyla geliyorsa sizin haritalarınızda kaçırılmış fırsatları tekrardan yakalama imkanı verebilir. Bu da sizin için Bence çok güzel diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve beğen butonuna da basarsanız ben daha çok video çekmek için motive olurum diyorum. Açıklamalar kısmında link bırakıyorum. Bana oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Herkese güzel günler diliyorum. Venüs deklinasyon dışı bol aşk, bol para getirsin hepimizin hayatına umarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.